Samsun'dan Hatay'a giderken, daha sabah çok erken, dağ başları daha dumanlıyken, gençlik marş ile uyanır bütün gezegen.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
İşte bu marş ile güneşi gördük ufkun ile. Bir bir gerçek olur hayaller, düşman dökülüyor bak denize.
Geldikleri gibi gittiler işte.
Sakarya'da kırıldı kemiklerin, bir of bile demedin. Askerimin cesareti kırılmasın diye kimselere demedin.
Eğildin usulca paşanın kulağına, kemiklerimin kırıldığı bu yerde düşman direnişi de kırılacak dedin. Şanlı direnişin adresini verdin.
Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satır bütün vatanındır.
Mustafa olarak doğdum Selanik'te. Ömür tükettim cepheden cepheye. Sonunda erdim kemale, andı beni milletim.
Mustafa Kemal Atatürk'üm diye.
Ölümden hiç korkmadım. Her anımı yıl gibi yaşadım. Cumhuriyettir en büyük eserim. Siz gençlere emanetim.
Cumhuriyetimi koruyup kollamak birinci vazifem. Şartlar müsait değilse de
vazifeye atılmak için bir an bile beklemem.
Dünya iki kapılı bir han. Geldik gidiyoruz, geçti zaman. Beni anlıyor, benim gibi düşünüyorsan işte gerçekten ben ölmedim o zaman.
Sarı saçlı, mavi gözlü, nerede, nerede, neredesin dost?
Atatürk, Atatürk'üm neredesin demelerin. Artık çok geç değil mi? Bir kurtarıcı beklemenin. Zamanı gelmedi mi harekete geçmenin?
Artık zamanıdır atam. Ölmedin sen, kalbimizdesin.
Biliriz artık gelmeyeceksin. Ayakta kalmayı da, güçlü olmayı da senden öğrendim. Unutma ki açtığın yolda hiç durmadan yürüyeceğim.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Atamızdan yadigar, bizde ata barı var.
Atamızdan yadigar, bizde ataları var. Atamızdan yadigar, bizde ataları var.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Benim nazlı yarimi askere yollamışlar.
Benim nazlı yarimi askere yollamışlar. Benim nazlı yarimi askere yollamışlar.
Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim.
Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim.
İster al ister alma, alnına yazılmışım.
İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam.
Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Mayadın yıldızıyım, mayadın yıldızıyım. Ben annemin bir kızıyım, ben annemin bir kızıyım. Efendimin sağ gözüyüm, efendimin sağ gözüyüm. Eğlenemem aldanamam, ben bu yerlerde duramam.
Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam.
Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadım sıla parası.
Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor, cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, gelmiş, geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, ölmemiş bir Kasım sabahı, yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damardan damara. Mustafa Kemal'i düşünüyorum, altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerini öpüyorum.